Merhaba, ben Bartın Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler Bölümü öğrencisi Furkan Alacalı. Bugünkü ödevimin konusu Soma Maden Faciası Krizi. Soma Faciası 13 Mayıs 2014 Türkiye'nin Manisa ilinin Soma ilçesindeki kömür madeninde çıkan yangın nedeniyle 301 madencinin ölümüyle sonuçlanan madencilik kazasıdır. Facia Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok can kaybı ile sonuçlanan iş ve madencilik kazası olarak kayıtlara geçti. Soma Holding şirketinden Soma Kömür İşletmeleri tarafından işletilen maden ocağında patlamaya elektrik ekipmanlarının sebep olduğu şüphelenildi. Yangın vardiya değişimi sırasında meydana geldi ve 787 işçi patlama sırasında yer altında kaldı. 17 Mayıs 2014'te toplamda 301 kişinin hayatını kaybettiği ve içeride kimse kalmaması sebebiyle kurtarma çalışmalarının da sona erdiği açıklandı. Türkiye'de madenciler 2013 yılı sonunda ülkenin tehlikeli çalışma koşullarını protesto etti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili madenin güveninin araştırılması teklifini faciasının gerçekleşmesinden yalnızca 20 gün önce reddetti. Facianın gerçekleşmesinden sonra Türkiye'de 3 günlük ulusal yas ilan edildi. Ülke halkı faciasından dolayı çeşitli tepkiler gösterdi ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Soma'da protestolara maruz kaldı. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki 2 gün ve Pakistan'da bir gün ulusal yas ilan edildi. Taner Yıldız 14 Mayıs 2014 tarihinde saat 10.30 civarında ölü sayısının 205'e yükseldiğini, en fazla işçinin hayatını kaybettiği bir faciaya doğru ilerlediklerini ve ilerleyen saatlerde ölü sayısının artabileceğini söyledi. Maden Mühendisleri Odası eski Başkanı Mehmet Torun, CNN Türk'te katıldığı bir canlı yayında madenden 250 işçinin cesedinin çıkarıldığını, 150 işçinin de aşağıda mahsur kaldığı ve olayın meydana gelme nedeninin trafo bağlı olmadığını iddia etti. Maden kazasında yaşamını yitiren işçilerden 17'sine yapılan otopsiler sonucu ölüm nedenlerinin karbondioksit gazına bağlı bir zehirlenme olduğu açıklandı. Enerji Bakanı Taner Yıldız, 15 Mayıs'ta akşam saatlerine doğru yaptığı açıklama ile ölü sayısının 283 yükseldiğini söyledi. Soma Kömür İşletmeleri 15 Mayıs gecesi olayla ilgili olarak şu açıklamayı yaptı. Ne yazık ki işletmemizde mühendislik ve teknik olarak bugüne kadar görülmeyen ve açıklanamayan yangın vuku bulunmuştur.
Her türlü emniyet tedbirleri alınmasına rağmen normal şartlardan daha az hızlı şekilde yayılan yangının nedeni detaylı incelemeden sonra araştırılabilecektir, dedi. Kasım 2013'te Zonguldak'ta yüzlerce maden çalışanı madenin içine barikat kurarak çalışma koşullarını protesto ettiler. Ekim 2013 Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin hazırladığı ve Milliyetçi Hareket Partisi ile Barış ve Demokrasi Partisi milletvekilleri tarafından desteklenen 60 vekilin imzaladığı Soma'daki maden ocağında meydana gelen iş kazalarını araştırma amacıyla bir meclis araştırma komisyonu kurmasını öneren soru önerisi 29 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmiş ancak Adalet Kalkınma Nisan'da Türkiye Cumhuriyet Partisi milletvekilinin oylarıyla reddedilmişti.